Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Revit'in sınırlarını zorlamaya devam ediyoruz. Ekranda gördüğünüz çatıyı çizeceğiz sizlerle. Bazen modellemesi zor görünen modellerin de aslında kolay bir şekilde modellenebildiğini göreceksiniz bu videoda. Revit'i temelden ileri seviye öğrenebileceğiniz kursumuzun indirim linklerini açıklamaya yazmış olacağız. İsterseniz göz atabilirsiniz. Hadi hemen çizmeye başlayalım. Çizebilmek için öncelikle modeli analiz etmemiz lazım. Baktığınız üzere bu sağda ve solda gördüğünüz parçalar birbirinin simetri şeklinde oluşturulmuş. Bu ilerideki ve bize doğru bakan parça ise ebatları birbirinden farklı. Ama buradaki çizginin doğrusal bir şekilde ve buradaki çizginin doğrusal bir şekilde gittiğini görebiliyorum. Tabii ki plan görünümünden bahsediyorum. Böyle bir tasarımı eğer siz yapıyorsanız aklınızda bunu nasıl çizeceğinizi düşünerek tasarlamanız gerekiyor. Eğer elinizde bir plan varsa bu sefer de o planın üzerinden bunu nasıl yapacağınızı güzelce görmeniz gerekiyor. Bu projenin planı bizde mevcut. Onun için hemen Revit'e planını attığımız haline bakalım. Aynı size bahsettiğim gibi, az önce de gözlemlediğimiz gibi buradaki iki parçanın birbirine simetrik olduğunu ve bu parçanın daha büyük, bu parçanın daha küçük olduğunu ve yaklaşınca gördüğünüz üzere buradaki çizginin ve şuradaki çizginin doğrusal bir şekilde gittiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman ben bu doğrusalları önce çizip projeyi daha çizilebilir bir hale getirmek istiyorum. Bunun için Model Line kullanacağım. Model Line'a tıkladım arkadaşlar. Buradaki ilk çizgimi oluşturuyorum bakın. Şu şekilde çizgimi çizdim. Ve bir diğer konuştuğumuz çizgiyi de bu şekilde konumlandırıyorum. Ve sonrasında bu görseli şu artık Revit iki bin yirmi beşte gelen reference plane'lerimin tam merkezine yerleştirmek istiyorum. Burada da move komutunu çalıştıracağım. M V komutlarına basarak çalıştırabilirsiniz. Bu şekilde bakın tam ortalanmasını istiyorum. Geliyorum. Noktayı tuttum. Yerine yerleştirdim arkadaşlar. Şu an proje Revit'in tam merkezine oturmuş durumda. Şimdi şöyle bir inceleme yapmamız lazım. Şuraları gördüğümüz üzere bakın zaten çizgilerini de görüyoruz. Buradaki açılar bu kısımdaki yüz seksen dereceyi sekiz parçaya bölmüş. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Buradaki her bir parçayı burayı, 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 burayı ve burayı yirmi iki buçuk açılar şeklinde oluşturmaya devam edeceğiz. Tekrar gelelim. Buradan model line'ımızı tıklayalım. Bakın köşeyi tutuyorum. Buradan buraya doğru geliyorum arkadaşlar. Tuttum, bıraktım. Şimdi isterseniz şöyle bir bakalım buradaki açımıza. Bu şekilde diyorum ki ben buraya yirmi iki buçuk. Bunu bu şekilde oluşturdum. Sonrasında açıyı sildim çünkü şu an ona ihtiyacımız yok. Diğer çizgileri oluşturmak istiyorum. Bunu kopyalayarak oluşturmak istiyorum. Bu kopyalama işlemini de döndürerek oluşturmak istiyorum. Yani hem rotate yapacağım hem de bu çizim kopyalanacak. Bunu nasıl yapacağım? Çizgime tıkladım. Sonra rotate'i aktif ettim. Bakın şu an ortada bir mavi nokta görüyorsunuz ve beni takip eden bir diğer line'ı görüyorsunuz. Ben bu kısımdan kopyalama yaparsam, bu kısımdan rotate yaparsam ve hiçbir ayara tıklamazsam o zaman sadece bu çizgi dönecek. Gösterelim. Ben bunu buradan buraya doğru döndürdüm diyelim. Bakın şu an çizgi buraya geldi. Geri alıyorum. Tekrar tıklıyorum. Tekrar rotate'e tıklıyorum. Bakın burada hiç dikkat etmediğiniz belki de böyle bir parça oluşuyor. Buradaki komutları güzelce anlayarak çok rahat bir şekilde hem rotate hem kopyalama yapabiliriz. Şimdi ben kopyalama yapmak istiyorum gördüğünüz üzere. O zaman ne yapıyorum? Kopyalama tikini açıyorum. Ve ben bu kopyalamayı çizginin bu noktasından değil, bu noktasından yapmak istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Buradaki noktama geliyorum ve noktayı benim merkezime taşıyorum. Bakın artık yaptığım kopyalamayı görüyor musunuz? Benim çizgimle birebir aynı hizada bir kopyalama yapıyor. Geliyorum bunu bakın tam da buraya bırakıyorum. Bu şekilde kopyalayarak da döndürme işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yine açımızı kontrol edelim. Geldik, buradan buraya geldik. Bunu da diyorum ki yine yirmi iki buçuk olsun. Bakın tam üst üste geldi şu an. Tekrar bir kopyalama yapalım. Yine kopyalama dedik. Merkezden aldım, onu buraya getirdim. Buraya doğru oluşturacağım bu sefer de kopyalamamı. Oluşturdum. Bakın yirmi iki kırk dörde oturtmuşum şu an. yirmi iki kırk dörde oturtmayacağız. yirmi iki buçuğa oturtmak istiyoruz. Rotate dedik. Aldık buradaki çizgimizi. Buradan buraya açımızı yirmi iki buçuk girerek tam olarak istediğimiz yere çizgimizi çekmiş olduk gördüğünüz üzere. Şimdi yapmamız gereken şey ise kopyalama işleminin bir diğer versiyonu. Bu da mirror.
Ben şu an buradaki doksan derecelik açıdaki çizgilerimi oluşturdum. Bunun aynısını karşı tarafa kopyalamak istiyorum. Hepsini seçiyorum. Hepsini seçiyorum çizgilerimi. Mirror diyorum ve burayı seçerek hemen karşı tarafa da kopyalamamı yapmış oluyorum arkadaşlar. Yine buradaki ölçümüzü silelim. Şu an bizim buradaki hatlarımız genel itibariyle oluşmuş oldu. Şimdi de buradaki o eğik çizgileri oluşturacağım. Yine Model Line kullanacağım. Geldik Model Line'a. Şimdi bizim burada bir sürü line çeşidimiz var. Bunları zaten detaylı bir şekilde anlatıyorum her zaman. Şimdi burada ne yapmam lazım? Başlangıcı, bitişi seçip sonra da eğim vermem lazım. Bunu bu şekilde planlayarak hemen buradaki noktamı seçiyorum. Start and Radius Arc. Geldim. Bu kısma tıkladım. Şu şekilde burada yaprağın bitmesini tahmin ediyorum ve şu şekilde arkımı oluşturuyorum arkadaşlar. Geliyorum tekrar bakın aynı noktadan çıkarak buradan buraya ve buraya tıklıyorum. Yine açımı belirliyorum. Şimdi bunu buraya da kopyalayabiliriz yine mirror'la. Bunu bu şekilde buraya aktarıyorum ve bunu da çiziyorum. Şimdi bir diğer noktadayız. Buradaki çizgimizi oluşturacağız. Hemen geldik yine Model Line'a. Start and Radius aldık. Burada çizgimiz bitti. Burada da diğer noktanın başlangıcı var. Tıkladım ve şimdi de burayı belirledim. Artık yapmam gereken şey aslında burada çizdiğimi öteki tarafa da yine kopyalamak. Ne yapıyorum? Bunu, burayı ve burayı seçtim. Burayı karşı tarafa mirrorlıyorum. Mirror Pick Axis olanı seçerek buradaki çizgilerimi de öteki tarafa aktarmış oldum. Aynı şekilde bunu da mirrorlayabiliriz. O da bu şekilde geldi. Şimdi buradaki mirror'ı, buradaki çizgiyi karşı tarafa da yine mirrorlıyorum ki doğru görüntümüz ortaya çıksın. Bunu da mirrorladık. Ve bunu da yine aynı şekilde. Ve gördüğünüz üzere burada da bir arc mevcut. Şuradaki çizgimizi böyle uzatarak bir sonraki arkın nereye kadar gelmiş olması gerektiğini kontrol ediyorum.
Noktamı buraya kadar getireceğim ve burada yeni bir ark oluşturacağım. Geldik Model Line'a. Tekrar aynı komutu çalıştırdım. Buradaki başlangıç noktamız ve buradaki bitiş noktamızı seçtik ve açımızı oluşturduk. Şimdi buradaki çatıyla buradaki çatının formu aynı olduğu için buradaki çizgileri yine karşı tarafa mirrorlayabilirim. Bunu da oluşturduk. Ve buradaki çizgisini de tamamlayalım. Getirdik, merkeze oturttuk. Şimdi en son buradaki çatımız kaldı. Hemen onu da oluşturuyorum. Başlangıç noktasını belirledim. Şuradan bir bitiş noktası belirleyerek ilk arkı oluşturdum. Ve sonra burayı tutarak ikinci arkı da oluşturdum. Bu iki line'ı tekrar mirrorlayarak da karşı tarafına aktarmış oldum. Şu an gördüğünüz üzere çizimimizin ana hattı oluşmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bu ana hattı tam anlamıyla sınırlarını belirlemiş olalım. Yani buradaki çizgilerimiz artık bu kadar uzağa gitmesinler. Ne yapacağız? T R komutuyla trim komutunu çalıştıracağız ve noktalarımızı, line'larımızı birbirlerine birleştireceğiz. Gördüğünüz üzere artık formumuz tam anlamıyla ortaya çıkmış oluyor. Bu şekilde çizdiğimiz çizgileri birbirlerine eşitledik. Bu aradaki bizim referans çizgilerimizi de artık buradan kaldırabilirim. Artık asıl gelmemiz gereken yere, yani çatımızı konumlandırma kısmına geliyoruz. Roof komutumu çalıştırıyorum. L birden devam edeceğim diyorum. Şimdi bizim bu çatıdan eğim istediğimiz kısımlar bu çatıların uç kısımları. Merkez kısmında eğimleri kaldıracağım. Uç kısımlarda eğimleri yerleştireceğim. Şimdi Define Slopes'u açıyorum ve Pick Lines yaparak buradaki çizgilerimi seçiyorum. Aslında çizimi başından beri Model Line'a çizmemin sebebi burada çatıları çok daha hızlı bir şekilde oluşturmaktı. Geldim, eğimli olması gereken kısımlara eğimleri veriyorum. Sonrasında Define Slopes kapatıyorum ve sonra tekrar Pick Line'dayken çatının diğer bölümlerini oluşturuyorum ve onaylıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çatımız oluşmuş oldu. Geliyorum üç boyuta. Gördüğünüz üzere ön kısımlardaki eğim, arka taraflardaki eğim olmaması burada bizim şeklimizi doğru bir şekilde vermemizi sağladı. Şimdi diğer kısımlara da aynı komutu uyguluyorum. Çatıya bastım, tekrar hayır dedim. Define Slopes açıkken buradakilere tıkladım ve iç taraftakilerde eğim istemiyorum dedim ve onayladım. Devam ediyorum. Çatı komutuna geldim.
Hayır dedim. Buradaki eğim gereken kısımlarda tıkladım ve tekrar düz olarak tıkladım. Şimdi bu iki çatıyı, bunu ve bu çatıyı isterseniz tekrar mirror kullanarak öteki tarafa doğru aktarabilirsiniz. Burada diğerlerine göre ölçüsü farklı olan bir diğer çatımız daha vardı. Onu yine tekrar elimle oluşturuyorum. Roof komutunu çalıştırdıktan sonra üç boyutlu görüntüye geçiyorum arkadaşlar. Çünkü yanlış bir noktayı tutmak istemiyorum. Hepsi aynı hizada kalsın istiyorum. Yine tekrar burada pick line çalıştırdım. Biliyorsunuz ön taraflarda eğimli olan kısmı açıyorum ve daha sonrasında eğimsiz olan kısımları işaretliyorum. Bakın burada geliyorum. Buradaki yan profilimi tutacak yoksa çizgiyi mi tutacak? Bir karışıklık sağlatıyor. Ne yapıyorum? Tab tuşuyla belirliyorum nereyi seçmesi gerektiğini. Elinizle de doğruyu seçebilirsiniz ama en doğrusunu görmek için üstüne gelip sol altta ne yazdığına dikkat ederseniz doğru şeyi seçmiş olursunuz. Şimdi bunu da çizdikten sonra onaylıyorum ve artık gördüğünüz üzere çatım oluşmuş durumda. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu şekilde daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda kanalda görmek istediğiniz içerikleri de bizimle paylaşabilirsiniz. Açıklamada da sizi bazı linkler bekliyor. Hoşça kalın.